Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır koyunlar kapalıydı. Hep içeriden yemleme yapıyorduk. Bugün kaba yel, yağmur karışık olduğundan keçileri kapattım da ee, bir yarım saat, bir saat bir ağızları değişsin diye ee, şeylere saldım. E, Nadas'la, Nadas diye ekin, ekin olmayan zararsız yerlere. Buralar bayağı kalkmış. Ça, şey, erik ağacı, elma ağacını burçlarından kopardım. Burç ne arkadaşlar? Burç şu. Koyun keçi sever bu burcu. Çok güzel de kabayel var. Kabayel olduğundan kar yumuşak. Zaten bizim bu bölgede çok, yani doğu gibi e, kar yağmaz. Normal bir şekilde ya. Bu sene maşallah güzel kış oldu ama. Vesselam böyle. Koyunlar bugün et yeme pilav gibi yiyor. Şimdi bir özlemişler, yeşili bir özlemişler. <laughs> Bir koymadım, zor zapt ettim. Nasıl oradan oraya koşturuyorlar, oradan oraya koşturuyorlar. İyi ya, koyunlar şimdi bir değişiklik oldu. Her gün kapalı kapalı kapalı. Nereye kadar kapanacaklar? Nereye? Dereye mi? Dere aşağı mı ineceksin? He? Yayılıp durun işte bak. Yarım saat, bir saat vaktiniz var. Ondan sonra kuru balya arkadaşlar bak. Ha, bu arada iki tane motor var. Biri Mondial K T, biri çakma Cross gibi. <laughs> Arkadaşlar ikisi de arızalı. Arabaya da Kütahya gitti. Yayan kaldık. Yapacak bir şey yok. Bugün köpeklerimize arpa unu öğüttüm geldim. Lakin kamerayı kışta unutmuşum. Ya bir çuvalına mahsus bıraktım. Allah nasip ederse ee, yarın da o kalan bir çuvalını öğütürken hem göreceğiz. İbrahim abiden Allah razı olsun. Karda kışta işimizi görüyor. Arpalarımızı köpeklere un yap veriyor. Köpekler bugün vallahi yavan ekmek gibi aç kal. Yani doyasıya yediremeyeceğiz bugün. Çünkü arpa unları köyde. Ve selam böyle. Kaç tane doğuracak koyunumuz kaldı? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane falan arkadaşlar. beş tanesi doğurdu. Yok, dört tanesi doğurdu. on tane daha doğuracağımız var. İnşallah bakalım sağlıklı kuzu alırız. Ama bu kış bunlara koymadı ya. Güzel baktım bu kış bunlara. Geçen sene koyunla ama bu kadar bakamadıydım.
Allah. De harbiden bu kış ağır geçti yani. Bütün çoban arkadaşlara, dışarıda çalışanlara, herkese Allah yardımcı etsin. Allah yardımcısı olsun. Zor yani. Bu kış harbiden zor. Kaba yel çıkmasaydı vallahi kar erecek gibi değildi. Kaba yel çıktı. Kar eridi gale. Yani erimedi de erimek üzere gale. Her yer şapır şapır su. İnşallah bu sene bütün çeşmelerimiz akacak. Hayvanlarımız susuz kalmayacak. Bet bereket olacak inşallah. Kuzuları ayırdım. Ufak ufak yeme başladılar. Dün ayırdıydım. Baya baya yeme bakalım. iki, üç, dört salça tenekesi attıydım. Koyunları çıkarmadan bakalım ne kadar yemişler. Vardığım zaman göreceğiz. Geziyor tim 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 tim. Geziyor tim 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 tim. Gece kışladaydım köpeklerden uyuyamadım arkadaşlar sabaha kadar. Bugün Allah nasip ederse erkenden yatacağım. Hem yorgunum hem uykusuzum valla. Baya kabardılar ama karınları. Üst koşa bak direkt. Bir de diğer memleketlerde nasıl bilmiyorum da. Ee, dün evveli günü kuzu yemi aldım işte kuzulara e, yeme başlatmak için, biraz daha gelişimlerini hızlandırmak için. Vallahi arkadaşlar hayvancıların Allah yardımcısı olsun. Bir çuval yem iki yüz otuz liraya aldım. Diğer illerde fiyat nasıl bilmiyorum da bizim bu ilde kooperatiften aldım iki yüz otuz lira. Ya kuzuyu kaça satacaksın da yemi çıkarttıracaksın. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Kuzu yemi yetmiş lirayken, altmış beş yetmiş lirayken millet dokuz yüze bin liraya kuzu satıyordu. Kesimlik besili kuzu. Bu sene vallahi bilmiyorum kaça satılacak. Millet kıtlıktan ölmesin bakalım. Etsizlikten. Ya şimdi iki yüz otuz lira.
Aşağı yukarı yüz altmış lira, yüz yetmiş lira yukarıdan satılır galiba. Yani daha fazla, yani yüz altmış lira yemden yukarıdan satılır. E, balya o zaman e, ar, benim dediğim zaman arpa balyası altı lira yedi liraydı. E şimdi arpa balyası yirmi lira. Yonca balyası on lira on beş liraydı. O ikiye katladı. Vallahi bilmiyorum da bu sene bin beş yüz bin altı yüzden aşağı, bin, belki bin yedi yüz. Bilmiyorum arkadaşlar. Öyle kuzu satılır. Kurbanlıkla vallahi bilmiyorum, bu piyasaya göre iki milyardan aşağı kurbanlık olmaz diye tahmin ediyorum. Yani kurban kesecekten bu sene Allah yardımcısı olsun. Yani her şey pahalı ya. Ben mesela geçen sene, evveli sene mesela ben aylık yüz lira e, motosiklete benzin alıyordum. yüz, yüz liralık aldım, bir ay geliyorum gidiyordum. Bu sene dört yüz lira alıyorum, vallahi yetmiyor. Yani bilmiyorum nasıl olacak böyle gidişatımız. Allah Türkiye'ye yardım etsin. İnşallah her şey fiyatı biraz oturo, dabana da düşmesin yani. Dabana düştü mü her şeye dabana düşer. Yani standart olsun ya, yiyeme, samanı, markete, pazarı, her şey standart olsun. Patates olmuş üç kilo yirmi lira. Vallahi kiloyla alanlara Allah yardım etsin yani. Zor. Acar kaba helva. Vallahi kaba helva. Bunu taktım bugün. Rüzgar almıyor, güzel. Yani kapşon gibi polar. Güzel faydası oluyor. Her kış takıyorum zaten bunu. Bayağıdır yedi senedir de kullanıyorum arkadaşlar bunu. Yani harbiden dayanıklı bir şeymiş. Sadece biraz gevşeme yaptı. Bu sakız koçu arkadaşlar. İzmir yöresinin bir koçu. Bilmiyoruz, ikizimiz çoğalır, sütümüz çoğalır diye bunu saldık bu sene. Bu arada demin iki tane de oğlanımız doğdu. Şimdi onları da Allah nasip ederse emiştirirken onları da çekeceğim videoya. Bir erkek bir kızımız var bugün. Yani keçi zaten dura dura birden silke. Yani silke dedim birden doğur hayvandan hepsi. Zaten biri koça tekeye geldi mi hepsi bir tekeye geliyor. Hepsi bir de doğuruyor arkalı önlü ya. Neyse birazdan görüşürüz bakalım. Ay şimdi dama doğru gideceğim inşallah. Ya nereden çıkıp çıkıp geliyorsunuz siz? Maşallah oğlak canlı arkadaşlar.
Böyle kuruladık mı hemen canlanırlar. Bir de zaten e, balya mayl, malya yaymıyorum ben. Alttan kuru talaş gibi bir şey yaymıyorum. Gübre suyunu, yani doğum suyunu daha çabuk alıyor arkadaşlar. Böyle takviyeyle kurulayıverdik mi? Bir de ağzını çabuk içti mi? Küçük. Bu keçi olduğu için biraz basit demiştiriyoruz. Bu çepiş, yani ilk doğumu falan olmuş olsaydı bunun durmazdı. Yani illa bir kişi daha boynuzundan tutması gerekiyor. Uyanık spor. İyi, iyi, iyi. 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 Erkek arkadaşlar. <laughs> Hey. İçeri girin hadi, soğuk. Gel. Gel. Arpa kırması verdim arkadaşlar keçiye. Hemen süt yapsın diye. Ama arpa yiyeceksin diye de oğlakla ilgilenmiyor. İşte. Gel. İyi maşallah ayaklandı. Oğlak ayaklandı maşallah. Gel gel.
Bu da dört beş gün oldu arkadaşlar doğalı. He. Bu da teki adaylarından. Allah buna ömür verirse, he? Değil mi? Ee, uy. Hey. Hey. Hey, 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 hey. Hey. Bura biraz karanlık düşüyordu arkadaşlar. Oğlaklarımız buralarda.